Evet çocuklar, ilk soru biyoloji ile ilgili. Hücre nedir?
Hocam hücre böyle mahkumların hapishanede kaldığı yere denir. Dayım oraya sık sık ziyaret ediyor.
Tamam, sus Memo. Çin uygarlığının teknik buluşları nelerdir?
Tabii ki Çin malı oyuncaklar.
Yağların canlılar için önemi nedir?
Hocam yağlar olmasaydı keklerin, böreklerin tadı olmazdı. Hani zeytinyağlı sarma olmazdı. Adında bile yağ var yani.
İki kız kardeşten birinin saçı düz, diğerinin kıvırcıksa bunu nasıl açıklayabiliriz?
Çok basit öğretmenim, saç düzleştirici.
Kasabayı kim yönetir?
Şerif ve adamları.
Yeter, kesin artık şamatayı, ciddi olun biraz. Eğer bu kafayla giderseniz yarışmaya katılan okulların içinde rezil oluruz. Ondan sonra ben görüşürüm sizinle. Şimdi cevap ver bakalım Memo. Memeli hayvanların özellikleri nelerdir?
Hocam şimdi bu soru benim ilgi alanıma girmiyor. Hayvanlar alemiyle ilgili. O yüzden buna Bede cevap versin.
Allah sizi bildiği gibi yapsın. Yeter artık, yeter.
Ah, sabah açtım kahveyi kızım. Duramıyorum ayakta. Oturamıyorum. Ah, dolanamıyorum.
İnsanın acısı neredeyse canı orada derler.
He, sen gitmiyor musun alışverişe?
Gitmeyeceğim.
Hayır. Sen bilirsin. Yani insanlar senin keyfine göre olsun dediler alınacaklar ama kıymet bilen kim? Onlar da kendi beğendiklerini alırlar.
Alsınlar işte kafalarına göre.
İnatsın var ya inat yani katır inadı. Kime çektiysen.
Ha, bu konuda bir fikrim var ama şimdi söylemeyeyim istersen.
He he sen öyle laf geçir. Yaren kim o kızım?
Yaren. Kim o?
Geçmiş olsun Mahmut. Allah tez zamanda şifanı versin inşallah.
Abla git. Git git git. Git git git. Git abla git. Git git git.
Yaklaşma!
Ay!
Bırak Yaren. Geç kızım şöyle arkama geç.
Baba bırak tüfeği ya. Çek şunu bir deli herif.
Lan alçak kadın. Ne işin var lan benim evimde ha? Bırak.
Senin Allah belanı versin manyak herif. Komşular yetişin, bu deli öldürecek beni. Baba bırak şu tüfeği ya.
Ulan namussuz kadın! Zaten şerefimizi iki paralık ettin. Daha hangi yüzle evimizin önüne geliyorsun lan? Ahlaksız karı!
Ulan kapımda paspas oldum be paspas. Mektup yazıp özür dileyen kimdi ha? Kimdi?
Ulan alçak! Ulan namussuz!
Ay! Ay!
Ah! Dur lan dur! Kanun namına dur! Ya ne yapıyorsun? Dur, ne yaptın? Dur! Kaldır ellerini. Ah, bak vallahi fena yaparım ha! Bırak tüfeği! Bırak!
Ya biz niye bu yarışmaya katılıyoruz ki? Hiçbirini bilemeyeceğiz. Rezil olacağız oradaki herkese.
Karşımızdaki zengin okula hepsi zehir gibi.
Ya oğlum enseyi karartmak yok. Onların parası varsa bizim de iman dolu göğsümüz var.
Sen ne diyorsun Memo ya?
Alacağız o yarışmayı, söke söke alacağız.
Ya kim bilecek ki o soruları ya? Hepsi birbirinden kazık oğlum.
Ben bileceğim.
Ya bırak ya, bu işin hala gırgırında. Sanki bilecek.
Göreceksiniz oğlum. Hepinizin dibi düşecek.
Buyurun küçük bey.
Ben seni akşamüstü ararım, geri alırsın beni, tamam mı?
Olur efendim. Size de iyi dersler.
Teşekkürler.
Bakalım ne işler karıştırıyorsunuz küçük bey. Anlayacağız yakında. Allah Allah. Nereye gidiyor bu çocuk?
Ay ay yavaş doktor. Ulan Mahmut, şuradan bir kalkayım. Seni iki kaşının arasından indirmezsem bana da Neriman demesinler. Boyu posu devrilsice şerefsiz Mahmut.
Neriman Hanım, olmuyor böyle. Yanınızda kanun var. Öyle indireceğim falan. Ayıp.
Ayıpmış. Asıl ayıbı o namussuz yaptı be. Allah'ın denyosu. Ay.
Tamam kardeşim, söylenip durma sen de. Hamdi, ne oluyor kardeşim, bu kaçıncı?
Vallahi ben de anlamadım doktor bey.
Vaktiyle bir domuz gribi salgını vardı. Şimdi bu çıktı başımıza. Ya arkadaş, bir mahallede herkes mi kabasından vurulur?
Yani vallahi ne deseniz haklısınız doktor bey. Bizim mahallenin salgını da bu işte.
Oo, bu ne güzellik kız. Kime bu süs püs?
Ben Memo ile buluşmaya gidiyorum Perihan teyze.
Öyle mi? E hadi git bakalım. Geç kalma ama, tamam mı?
Tamam Perihan teyze. Görüşürüz Çiğdem. Anne bu kız gitmeyecek mi artık evine? Bir haftalığına geldi, kaç gün oldu?
Çok memnun kalmış arkadaşlığından, bir hafta daha kalacakmış.
Oha, yok artık.
Ayıp kız, o senin akraban.
Defolsun gitsin evine.
Birini bekliyor ama kimi?
Ana! Can değil mi ya? Bunun ne işi var lan burada? Beni görmeye gelse arardı. Birisini bekliyor. Ulan yoksa. Lan bu Altan abi değil mi? Efendim Memo? Ne yapıyorsun lan Donvan? Sen bizim mahalleye dadandın. Değişeceğiz bak külahları. Ya ayıp ediyorsun ama Memo. Şşt! Bakınıp durma. Takip ediliyorsun. Sessiz ol. Kim beni takip ediyor ya? Neden? Sizin şu evde var ya bir tane kıl kuyruk. He? Ya şey Altan. Altan işte. Peki nerede? Çaktırma. Arkanda arabanın içinde. Şapka gözlük falan takmış. Tanınmayacak güya akıllı.
Ne yapacağız? Sakin ol tamam, panik yapma. Şimdi sen sokağa git, caddeye çık. Orada bir tane durak olacak. Gelen ilk minibüse atla, tamam mı? Ben geliyorum. Sonra? Ya sonrasını boş ver. O iş bende.